Müminlerin emiri Hazreti Ali aleyhisselamın şehadet yıl dönümünde matem tutan Müslümanlar Hazreti Hüseyin aleyhisselamın türbesine akın etti. Sabah ezanı sırasında şahitlik ederim ki Ali aleyhisselam Allah'ın velisidir dendiğinde matemli Müslümanlardan hüzünlü bir tonda "Vallahi hidayetin direkleri yıkıldı" sesleri yükseldi. İbn Mülcem'in muttakilerin emiri aleyhisselamın başına sabah namazını kıldığı sırada indirdiği hain kılıç darbesi anıldı. Sükunet içerisinde sabah namazı kılındıktan sonra İmam Hüseyin aleyhisselamın türbesinin avlusunda matem meclisi düzenlendi. Bu musibetten dolayı üzüntü duyan müminler lisan-ı hal ile Allah senin ecrini artırsın ey Eba Abdullah el-Hüseyin dedi. O sabah Ehl-i Beyt aleyhisselamın başına gelenler hatırlanarak gözyaşları aktı ve sineler vuruldu. Yaslı kalabalık aynı üzüntü ve keder duygularıyla yüklü bir şekilde taziyelerini sunmak ve gözyaşı dökmek için Hazreti Ebu'l-Fezl el-Abbas aleyhisselamın türbesine yöneldi. Alemdar Abbas aleyhisselamın türbesinde bir matem meclisi düzenlendi ve taziye arz etti. Kerbelalılar ve iki mukaddes türbenin ziyaretçileri her yıl geleneksel olarak Ramazan ayının 19. gecesi matem merasimi düzenliyor.
Ahu veyla Mola Ali can, ahu veyla Mola Ali.